Tivibu Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. A milli takımımızın başarılı oyuncularından ve şu anda Feyenoord forması giyen Orkun Kökçü bizimle birlikte. Merak edilen her detayı sormaya çalışacağım kendisine. Orkun Kökçü hoş geldin ve tebrik ediyoruz tabii ki. Ee, özellikle Konferans Ligi'nde e, finale kalmanızı kutlayarak başlamak istiyorum. Rakip ciddi, zaman da azaldı. Rakip Roma, dolayısıyla tüm Avrupa'nın gözleri de sizlerin üzerinde olacak. Feyenoord Müzesi'ne yeni bir kupa götürmeye hazır mı? Öyle başlayalım.
Hoş bulduk. Ee, teşekkürler. Ee, Evet, e, hazırız. Gelecek çarşamba için çok e, büyük bir maç e, bizi bekliyor. Ve e, Feyenoord bugüne kadar dört tane e, final oynadı ve dördünü de yendi. Biz de e, o e, beşinci kupayı almak istiyoruz. İlk kaybeden e, takım olmak istemiyoruz. O onun farkındayız ve her şeyimizi vereceğiz o gün.
Tabii Orkun, şöyle bir baktığımızda UEFA organizasyonlarına, Avrupa takımıyla UEFA organizasyonlarında kupa kaldıran iki Türk oyuncu var. Fatih Tekke ve biliyorsun ki Arda Turan. Eğer Feyenoord kupayı alırsa sen de üçüncü Türk oyuncu olacaksın ve tarihe geçeceksin. Tabii bir de şöyle bir durum var. Konferans Ligi de ilk kez düzenlendiği için o şekilde de tarihe geçmiş olacaksın. Neler hissediyorsun? Ben hislerini merak ediyorum.
Ee, aynen ee, çok güzel ve gurur duyulacak e, bir şey bu. Ee, inşallah biz e, ya, çarşamba günü yeneriz ve üçüncü Türk oyuncu olarak ve ilk konferans ligini e, kazanan oyuncu olarak e, ya, onu çok istiyoruz tabii ve e, inşallah bu da olur.
Tabii şimdi e, rakip Roma, dolayısıyla dünya futbolunun ekollerinden biri. Teknik direktör koltuğunda da Mourinho oturuyor.
Hı hı.
E, Mourinho'nun öğrencileri e, genelde onu sever ama karşı takım, rakip takım biraz antipati duyabilir e, Mourinho'ya karşı. Sen neler düşünüyorsun, neler söylersin onunla ilgili?
Ee, ya Mourinho çok e, büyük bir hoca tabii ki. Ee, çok e, kupa kazanan bir hoca. Onun farkındayız ve e, o gün her şeyi e, ortaya koyacaklarını da biliyoruz. E, o kupayı yemek için. Biz de ona karşı e, kendimize hazırlayacağız ve o maçı inşallah kazanacağız. Nasıl e, e, ya, iyi bir performans sergileyip e, güzel futbolla o maçı kazanmak istiyoruz.
Şimdi biraz senin e, e, kariyerine mercek altına alalım istiyorum. Feyenoord'un altyapısında yetiştin. on yedi yaşında A takıma yükseldin ve dört sezon sonra da Feyenoord'un vazgeçilmez isimlerinden biri oldun. Dolayısıyla da özellikle bu sezonki şöyle bir performansa baktığımızda gerçekten kariyer sezonunu yaşıyorsun diyebilirim. dokuz gol, dokuz da asistin var. Birçok kulübün de radarındasın, birçok kulübün de dikkatini çektin. Sen nasıl bakıyorsun bu transfer haberlerine ya da aklında var mı ileride şu kulüpte oynamayı isterim dediğin bir kulüp?
Ee, Evet, e, medyada çıkıyor böyle haberler ama şimdi diyebileceğim tek şey bu e, son maça odaklanıyorum, ona hazırlanıyorum ve tüm konsantre, e, konsantrem de o maç için. Ee, o yüzden pek transfer ile ilgili e, düşüncem yok. Onu babama ve menajerime bırakıyorum. Ve bu maçtan sonra e, ne hayırlısıyla e, hayırlısıysa ona bakacağım ve e, transfer e, olacak mı olmayacak mı o zaman de değerlendirebilirim.
Peki şöyle sorayım. Ee, bu dev kulüplerin seninle ilgilenmesi seni heyecanlandırıyor mu? Bu konuda neler hissediyorsun?
E, pek heyecanlandırmıyor diyebilirim ama e, kendi e, bu sezonki performansım iyi olduğunu hissediyorum o yüzden. Çünkü büyük kulüpler listesindesin. Gurur duyabileceğim bir şey ve e, bu sezonki performansım iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu kulüpler e, talip olarak medyada çıkıyor yani.
Evet, bu performansın ödülünü de üst üste hem Ocak ayında hem Şubat ayında ayın oyuncusu seçilerek aldın. Hem de biliyorsun yılın on birine seçildin. Dolayısıyla şöyle bir performansına baktığında senin için yeterli bir nokta mı bu, yoksa neler hayal ediyor Orkun Kökçü?
Ee, ya burada durmak <laughs> yok yani. Çünkü ya yirmi bir yaşındayım, e, genç bir oyuncuyum ve bundan daha iyi e, olacağımı da e, biliyorum ve eminim ve o yüzden de bu maçtan e, ya bu maç değil de bu sezondan sonra e, ne olacağını e, dört gözle bekliyorum. E, tran- transfer olacak mı olmayacak mı onu onu bilmek istiyorum ve ondan sonraki adımlarıma e, ya bir planlama yapmak istiyorum yani.
Şimdi biraz saha içini konuşalım, hem de saha içindeki rolünle ilgili konuşalım istiyorum. Kendi jenerasyonunda Avrupa'da üçüncü bölgede en etkili olan oyunculardan birisin aslında. Ee, yani gole bu kadar yakın olmak seni e, nasıl hissettiriyor? Ya da şöyle sorayım, e, gol atmak mı, asist mi seni daha çok heyecanlandırıyor?
Ee, ya ikisi de güzel bir duygu, güzel bir his. Ama yine de gol atmak e, başka bir şey tabii. Ee, gol diyebilirim yani.
Peki e, kendine şöyle bir baktığında e, ön plana çıkardığın özelliklerin neler? Yani pas özelliğin mi, şut özelliğin mi ya da e, neleri ön plana çıkarırsın kendinde?
Hı hı. Ee, ya kendime bak bakarsam bir de e, ya istatistiklere göre e, en iyi e, yönlerim pas isabeti, pas e, atmak, e, kilit pası vermek. Ee, ya kendi başıma bir şeyler e, yaratmayı seven bir oyun- oyuncuyum ve bizim e, ya forvet olsun, açıklar olsun ona onlara gü- e, güzel bir şans yaratmak için çabalıyorum yani.
En fazla maç oynadığın ve skora etki ettiğin sezonu geçiriyorsun. Çok da istikrarlısın aynı zamanda. Bu istikrarın neye borçlusun?
E, çalışmak, çok çalışmak. E, antra-, bizim kulüpteki antrenmandan hariç e, kendi başıma bir e, bireysel antrenörle çalışıyorum. E, kondisyon olsun, e, kuvvet olsun, güç olsun. Onu Feyenoord dışında da ekstradan çalışıyorum. O da bana iyi bir etki yapıyor e, bence ve bu kadar çok maçı o yüzden de daha iyi oynayabilirim.
Hollanda Ligi de her sezon belli bir sayının üzerinde oyuncu, genç oyuncu ihraç edebiliyorsun. Belki de bunlardan biri de sen olacaksın. Onu göreceğiz hep birlikte. Avrupa'da oynamak isteyenler için sence Hollanda Ligi ideal bir lig mi?
E, bence ideal. E, Ali Akman da var e, N S Nijmegen'de. O, e, ya, ona bakarsan, takıma bakarsan çok e, iyi geliştirdiğini düşünüyorum kendini. Çünkü e, hemen hemen her maç ilk on birde oynuyor. doksan dakika çıkartıyor, golünü atıyor, asistlerini veriyor. Ç-, e, benim için ya, Hollanda'ya gelmek çok güzel bir adım olur Türkiye'den. E, buradan parlayıp yine buradan sonraki adımda e, Avrupa'nın diğer e, ülkelerini gidi-, gidip Türkiye'yi iyi temsil etmek, e, temsil edebilirsin yani. O yüzden Hollanda'ya gelecek olan varsa Türkiye'den e, mutlaka gelsin diyorum.
Evet, peki e, Feyenoord'a dönelim tekrar. Avrupa'daki, şöyle baktığımızda Feyenoord'un Avrupa'daki başarısının e, sırlarından biri de aslında dış saha performansı diyebiliriz. Hem Marsilya'ya karşı hem Slavia hem de Partizan'a karşı çok iyi bir performans sergilediniz. E, şöyle bir baktığında tribünlerinden çok etkilendiğin bir maç oldu mu aklında kalan?
E, Marsilya, Marsilya deplasmanda çok e, ya hemen hemen Türkiye gibi bir taraftar e, kısmı var.
Hı hı.
E, çok e, tezahürat yapan, tüm e, maç boyunca e, takımı e, gaz veren yani. Marsilya diyebilirim. Çok e, ya, etki altında kaldığım maç. Ama yine de e, Türkiye milli takımda oynadığım için e, bana oyunuma yansımadı. Çünkü <laughs> Türkiye'de de e, az şey e, görmedik yani.
Evet. Şimdi taraftar demişken, tribün demişken mutlaka sen de Süper Lig'i takip ediyorsun. Trabzonspor çok coşkulu bir şekilde kutlama, kutladığı şampiyonluğunu ve kutlamaya da devam ediyor.
Hı hı.
Tabii ki FIFA'da paylaştı, bütün dünya Trabzonspor'u konuştu. Sen nasıl değerlendiriyorsun Trabzonspor'un şampiyonluğunu?
Ee, ya çok e, güzel bir sezon ya, e, oynadıklarını düşünüyorum. Ee, tüm maçlarına bak, bak bakamadım ama yine de e, Trabzon e, herkes biliyor nasıl da bir taraftar olduğunu, nasıl bir kulüp olduğunu. Çok e, ya Türkiye'nin e, büyük kulüplerinden birisi yani. Tebrik ediyorum Trabzon'u ve e, Şampiyonlar Ligi'nde başarı diliyorum.
Şimdi e, Türkiye Ligi'ni e, mutlaka takip ediyorsun ara ara da olsa. E, geçmişte Beşiktaş'la adın anıldı. Hatta bir antrenman yaparken bir paylaşımın oldu. Beşiktaş formalı bir paylaşımın oldu. Şöyle gelecekte siyah beyazlı formayla görür müyüz seni? Var mı hayallerin, isteklerin arasında?
Aa, ya tabii de küçüklükten beri e, taraftar olduğum takım e, takımda oynamak isterim. Ama e, ya gelecekte ne e, ne olacağını şimdiden bileme, e, bilemeyiz yani. Ama yine de Beşiktaş'ta oynamak ya, güzel bir histir, e, güzel bir duygudur. Ve onu e, inşallah e, geleceklerde e, ya, yaşayabilirim yani.
Milli takım konuşalım. Ee, alt yaş kategorilerinde Hollanda'da forma giydin. Daha sonra e, Türk milli takımında oynamayı seçtin Orkun. Ee, daha önce bu konuda da baskı gördün ama e, kararından da dönmedin. E, o süreçle alakalı neler söylemek istersin bize?
E, O- Hollanda U on dokuza kadar orada oynadım. Kaptan e, kaptan olarak da bıraktım orayı. E, ya isim en çok Türkiye'yi istedi. E, ailemle konuştum ama kendi isim de öyle öyle dedi. Türkiye için oynamak e, çok büyük bir şey, çok gurur verici bir şey. Bayrağın, e, Türk bayrağının altında oynamak. Yani benim için zor bir e, zor bir şey değildi e, seçimi. E, ama Hollanda basından olsun, e, analistler olsun Hollanda'da ya baskı yaptılar ama beni ya oradan bir daha e, fikrimi değiştiremezlerdi. Benim için de Türkiye e, hep bir numarada olur ve olacak.
Milli takımın önemli isimlerindensin Orkun ve e, önemli bir rol üstleniyorsun. Teknik direktör Stefan Kuntz da sana e, fazlasıyla şans veriyor. Tabii e, onun o e, enerjisi de takıma e, yansıdı gibi gözüküyor. Oyuncular arasında da aynı şekilde. Son altı maçın beşinde yanlış hatırlamıyorsam ilk on birde forma giydin. Milli takımdaki hem ambiyansı e, hem milli takımdaki rolünü nasıl değerlendirirsin?
E, ambiyans hep iyidir. Hep e, güzel bir ortam e, gelişiyor orada. E, sonuçlar da güzeldi. Son maç, iki maç hariç e, güzel sonuçlar aldık. E, İnşallah geleceklerde de e, performansımız e, üst düzey olur. Maçları yeneriz, tüm maçlarımızı yeneriz ve iyi bir e, Ya, iyi bir e, atmosferle e, çıkarız e, kamplardan. Onu diliyorum ve e, kendi rolüme bakarak e, ya yeni takıma yeni girdim ilk on bir olarak. Kendi yerimi biraz e, bulmaya çalışıyorum ama geleceklerde inşallah elimden e, geldiği kadar daha da iyisini yapmaya çalışacağım ve e, her şeyimi vereceğim e, bay- Türk bayrağı için.
Milli takımdaki en e, iyi arkadaşın, en sevdiğin e, arkadaşın kim?
Ee, herkese seviyorum ama daha çok e, Mert Müldür'le e, takılıyoruz orada. E, beraber e, tatile de gittik. E, onunla da çok iyi anlaşabiliyorum ama tüm genç oyuncular, oyuncular olsun, Kerem Aktürkoğlu olsun, Altay Bayındır olsun, herkesle iyi anlaşabiliyoruz ve e, çok güzel bir e, dönem geçiyor milli takımda, o e, kamplarda. Ee, İnşallah dediğim gibi sonuçlar da iyi olur. Daha da güzel geçe, geçer e, gelecekler.
En yakın arkadaşım Mert Müldür diyorsun yani.
Evet, milli takımda Mert diyebilirim. Evet.
Peki Orkun, son olarak e, şununla noktalayalım istiyorum. En büyük hayalini merak ediyorum.
Ee, en büyük hayalim e, ta- tabii e, şimdi final var, e, Konferans Ligi. E, onu inşallah kazanırız da İnşallah Türk milli takımında da finallere kalabiliriz. Ee, o- e, çok e, güzel turnuvalar çıkartabiliriz ve bu duyguyu Türk milli takımda da yaşayabilmek daha da güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah e, dediğim gibi gelecek turnuvalarda e, çok iyi işler becerip inşallah Türk milli takımında da finallere kalabiliriz ve e, kupalar kazanabiliriz Türk milli takımında.
Son olarak aklıma şu soru da geldi. Hemen e, kapatmadan önce onu da sorayım.
Hı
E, şimdi e, Transfermarkt değerinde on yedi milyon euro olarak gözüküyor Orkun Kökçü e, değerin.
hı.
Orkun Kökçü şöyle bir objektif olarak baktığında e, kendi değeriyle alakalı ne söyler?
Ee, e, on yedi ya doğru <laughs> doğru bir e, rakam diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> e, ya dediğim gibi genç bir oyuncuyum, yirmi bir yaşındayım. E, Feyenoord'da e, yüz otuzdan fazla maçım var. E, milli takımda oynuyorum. E, ya dediğim gibi sözleşme, sözleşmem de yirmi beşe kadar, iki bin yirmi beşe. Ha, doğru bir <laughs> rakam olduğunu düşünüyorum ve inşallah geleceklerde de daha e, daha da büyük rakamlara e, yazdırabilirim adıma ve onun için de her şeyimi vereceğim.
<laughs> Peki Orkun, çok teşekkür ediyorum samimi açıklamaların için ve e, bu güzel günde de bizimle birlikte olduğun için.
Tamam.
Tabii bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Aynen.
E, bununla ilgili bir mesajını da alırım.
Tabii herkesin e, bayramını kutluyorum. E, spor bayramı, e, Atatürk Anma Bayramı. Herkesin bayramını kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum e, samimiyetin için, yorumların için, e, bizimle birlikte olduğun için. Başarılar diliyoruz Tivibu Spor ailesi olarak finalde.
Tamam. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Evet, A milli takımımızın başarılı oyuncularından ve Feyenoord forması giyen Orkun Kökçü bizimle birlikteydi. Görüşmek üzere.